Konfutsi, insan öyrənən heyvandır. Thales, insan araşdıran heyvandır. Sokrat, insan sorğulayan heyvandır. Platon, insan sosyal heyvandır. Aristotel, insan düşünən heyvandır. John Dewey, insan xeyrini güdən heyvandır. Immanuel Kant, insan tənqid edən heyvandır. Rene Descartes, insan danışan heyvandır. Hegel, insan sistematik heyvandır. Karl Marx, insan mübarizə aparan heyvandır. Friedrich Nietzsche, insan açıq aydın heyvandır. İnsan şu kainat ağacının en son ve en cemiyetli meyvesi ve kainat Kur'ân'ının âyet-i kübrası ve kainat sarayının mükerrem misafiri ve yüzer fenler ve binler sanatlarla teçhiz edilmiş en gürültülü ve mesuliyetli nazırı ve kainat ülkesinin arz memleketinde Padişah-ı Ezel ve Ebedin gayet dikkat altında bir müfettişi, bir nevi halife-i arzı ve cüz'i ve külli harekatı kaydedilen bir mutasarrıfı ve sema ve arz ve cibalin kaldırmasından çekindikleri emanet-i kübrayı omzuna alan ve önüne iki yol açılan, bir yolda zihayatın en bedbahtı, diğerinde en bahtiyarı ve kainat sultanının ismi azamına mazhar ve bütün esmasına en cami bir aynesi ve hitabat-ı sübhaniyesine ve konuşmalarına en anlayışlı muhatab-ı hassı ve kainat zihayatları içerisinde en ziyade ihtiyaçlısı ve hadsiz fakrıyla ve aciziyle beraber hadsiz arzuları ve ihtiyaçları ve nihayetsiz düşmanları ve onu inciten zararlı şeyleri bulunan bir biçare zihayatı ve istidatça en zengini ve kainatı içine alan ve ebede gitmek için yaratıldığına bütün cihazat-ı insaniyesi şehadet eden ve ona ihsanlar eden zatı perestiş derecesinde seven, sevdiren ve sevilen çok harika bir mucize-i kudret-i samedaniye ve acube-i hilkat.